Evet, merhabalar. 23 Haziran 2022, özür dilerim, 22 Haziran 2022 Çarşamba, daha 23'üne gelmedi ki 23'ü çok önemli bir gün olacak Türkiye açısından arkadaşlar. Hem Suudi Arabistan'dan Prens Selman geliyor, hem de bu Amerika Hazine Bakan Yardımcısının ziyaretin programı belli oldu daha doğrusu. O da yarın geliyor. Yarın aynı zamanda Merkez Bankası toplantısı var. Yarın aslında çok çok önemli bir gün olacak Türkiye açısından. Şimdi bir dışarıya bakalım, önce piyasalara bakalım. İşte Amerika piyasaları pazartesi kapalıydı. Dün akşam seanslar güzel geçti böyle yüzde Nasdaq'ta, S&P'de, Dow'da ikilerin üzerinde 2,5'lar civarında artışlar olduğunu gördük. Yani yeşillenen bir piyasa hakimdi arkadaşlar. Bitcoin'de de böyle 21-22 bin dolarlara doğru denemeler oldu ama oralarda kalıcı olmadı. Nitekim tekrar aşağı geldiğini gördük. Bitcoin'de işte 20 bin seviyeleri, Ethereum 1000 dolar seviyelerinde duruyor. İşte burada riskler aslında devam ediyor. Neden? Çünkü 10 Temmuz özellikle Amerika açısından enflasyon açıklanacak, önemli olacak. Çünkü işte Fed bakalım yeni işte faiz kararında ne verecek? Gerçekten bu yaptığı 75 baz puanlık faiz artışıyla enflasyonu gerçekten düşürmeyi başaracak mı? Oradan üfeyi ve tüfeği takip edeceğiz ki bakalım başarılı olurlarsa belki 50 baz puanla devam edecekler ama başarılı olmazlarsa belki 75 bile yetmeyecek, 100'e doğru gidecek. Ve piyasa hani şu anda daha çok piyasalarda Fed'in yapacağı hamlelerle, agresif Fed'le beraber bir resesyon çok konuşulmaya başlandı. Ama söylemiştim size zaten resesyon ve arkasından böyle daha çok sonbahara doğru filan stagflasyonu çok fazla dile getiriyor olacağız arkadaşlar. Çünkü enflasyonu düşürmek jeopolitik gerilimlerden dolayı çok kolay olmayacağını her seferinde altına basa basa ya da altını çize çize üstüne basa basa bunu size anlatıyorum. Şimdi içeriye bir bakalım isterseniz. Güçlü bir dolar endeksi tabii bu arada devam ediyor. 104'ün üzerinde ama 105'leri geçmeyen ama 105'leri de böyle zorlayan bir dolar endeksi. Bütün para birimleri karşısında güçlü bir dolar görüyoruz aslında. 104,5 seviyelerinde devam ediyor. İşte bu Fed'in agresif hareketleri doları bütün dünyada bütün para birimleri karşısında ne yapıyor? Böyle bir sağlam tutuyor, yani güçlü tutuyor. Parayı geri çağıracak olması, işte para yakma olayları, bilanço küçültümü dediğimiz olay. Bunlarla beraber de yani dünyada şöyle söyleyeyim, hani doların güçleneceği, doların çekileceği, faizlerin yükseleceği böyle yeni bir döngü olduğunu unutmamak lazım aslında. Çünkü hakikaten Mart'la beraber aslında döngü Kasım ayında başlamıştı ama Mart'la beraber Fed söylediğini yaptı, faiz artışına başladı. Önemli olan bundan sonra ne kadar agresif olacağı ve gerçekten bu enflasyonu düşürüp düşürmeyeceğiyle alakalı olarak riskler aşağı yukarı yönlü devam ediyor. 10 Temmuz'a kadar biraz daha netleşmiş olacak arkadaşlar. Kriptoları da etkiliyor. İşte gördüğünüz gibi bütün borsaları, bütün küresel piyasaların tamamını da etkiliyor bu durum. Şimdi bizim dolara bir bakalım. Dün dolarda böyle yukarı yönlü denemeler oldu arkadaşlar. Böyle anlık şurada anlık Dün anlık böyle dolarda bir 17.70'e bir iğne atma durumu oldu. Sonra tabii aşağı geldi. Sonra tekrar 17.50'ye bir iğne atma durumu oldu. Ondan sonra tekrar aşağı geldi. 17.30 bandına devam ediyoruz. Hiç böyle dolar endeksi yok. 105'ler olmuş, 103'ler olmuş. Alakası yok. İşte dün galiba hani böyle biliyorsunuz onu orada tutmaya çalıştığımız bir dolar kurumuz var elimizde. Baskılanan bir dolar kuru var. Dolayısıyla hani o iğne atmaları da aslında hani o arada sanki böyle nöbetçiler uykuya kalmış gibi de duruyor. Hani bir anlık böyle gözünüzü kaydırsanız işte dolar bir anda hızlı bir şekilde 18'lere doğru yol aldığını aslında gösteriyor bu dünkü denemeler bize. Şimdi bugün bizde de borsa, endeksler bizde BIST 100, BIST 30 bir böyle kırmızıyla açtık. Orada da küçük de olsa bir 0.11 mesela BIST 100'de şu anda öğle saatleri bir şey var, düşüş var. Çok önemli değil ama öğleden sonra yeşillenebilir. Burası yani yatayda da gidebilir. Yarın dediğim gibi çok çok önemli olacak. Çünkü dediğim gibi hem Amerika var, hem işte Prens geliyor, hem Merkez Bankası toplantısı var. Hepsi bir arada yarın doların yönünü aslında belirliyor olacak. Ama bütün hamleler arkadaşlar dolar kurunu yukarı değil aşağıya indirmek için yapılacak çalışmalar olacaktır. Peki ne bekliyoruz? Ne bekliyoruz? Hakikaten bir işe yarar mı, yaramaz mı? Şimdi şöyle Suudi Arabistan Veliahtı Prens Selman'la neler yapılabilir? İşte ticari ilişkilerle alakalı bir takım gelişmeler olabilir. Onlarla çalışmak istiyoruz bir şekilde. Güçlü ve zengin bir ülke. <clears throat> Neticede ellerinde çok ciddi bir enerjileri var. Yani petrol, adamların topraklarından petrol fışkırıyor neticede. Enerjinin de dünyada böyle çok kıymetli, çok önemli olduğu bir dönemde işte petrol kimdeyse onlar böyle dünyanın kurtarıcıları oluyor. Yani zenginleri oluyor o ülkeler. Şimdi bir takım tabii ticari dediğim gibi anlaşmalar yapılabilir ama özellikle swap anlaşması önemli. Bir swap anlaşması gerçekleşir mi? Onu bakacağız, bilmiyoruz şu anda. Ama böyle bir ihtimal var mı? Evet var. Yani yeni bir swap anlaşması gündeme gelebilir mi? Kesinlikle evet gelebilir. Gelirse ne olur? İşte geçmişte mesela Katar'la yaptığımız ve diğer ülkelerle, Çin'le yaptığımız swap anlaşmalarını hatırlayacaksınız. Çok güzel swap anlaşmaları yapıldı mı? Evet yapıldı ama neticede bugün doları hala işte acaba 18'lere gider mi? Nöbetçiler uyudu mu? <laughs> Acaba işte buralarda daha ne kadar tutarız? Gibi gibi bunlarla uğraşıyoruz. Dolayısıyla tabii ki swap anlaşması olumlu olacaktır. Ancak hani bunun etkisinin çok da uzun süreli olmayacağını düşünüyorum. Neticede şöyle düşünün. Merkez Bankası'nın net rezervlerine baktığımız zaman eksi <clears throat> 54 milyar yanlış hatırlamıyorsam en son geçen hafta açıklandığında bu civarda 54 milyar dolarlık bir eksi rezervimiz var.
Hani tabii ki swap demek aslında brüt rezervleri bir miktar olumlu anlamda etkiliyor. Size ait olmayan bir para bile olsa orada brüt rezervleri destekliyor. Tam da böyle CDS'lerimizin 800'leri geçtiği bir ortamda yeni bir swap anlaşmasının önemli olacağını ama dolar TL üzerinde çok da önemli hareketlere sebep olmayacağını düşünüyorum. Çünkü dolar kurunda aşağıya inişler alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Ki son haftalara baktığımız zaman hani bireysellerde de ticarilerde de yani tüzellerde de içeride yerleşiklerin <clears throat> dolar aldığını, döviz aldığını daha doğrusu görüyoruz. Yani döviz tevdiat hesaplarında yükseliş söz konusu. Yani piyasa hani dövizin bir şekilde doların ya da yukarı çıkacağına inandığı için her aşağı gelişte alıyor. Dolayısıyla aşağı gelirse eğer 17'leri kırar aşağı gelirse oradan alım fırsatı verecektir. Tabii aynen böyle bir şey olur ise altın, gram altında da aynı etkiyi göreceğiz. Şu an işte 1000'in biraz üstünde giden bir gram görüyoruz. Gram altın görüyoruz. 1018 liraydı en son baktığım zaman. Onsta da biraz gerileme oldu. 1827 dolar ama işte bunun sebebi dolar endeksinin güçlenmesi, 10 yıllık tahvil faizlerinin yukarı çıkması, buralarda işte Fed'in bu agresifleşmesiyle alakalı olarak faizlerde bir dolar endeksinde bir güçlenme var. Tüm bunlar aslında hani ons tarafını şu an birazcık böyle zayıflatıyor gibi olsa da, satışlara sebep olsa da bunların kısa vadeli olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla gram altın tarafında hem dolar TL'deki harekete bakarak hem de onstaki harekete bakarak yukarı yönlü hareketlerin bekliyorum. Yukarı yönlü hareketler bekliyorum ama kısa vadede bugünden yarına hemen bir şey olur mu? Böyle kısa vadede aldım, verdim, sattım, bu tarz şeyler çok riskli zaten biliyorsunuz. Bunu hep söylüyorum. Orta uzun vade toplamak için iyi seviyeler olduğunu düşünüyorum kendimce. Yani hani gram altın bana göre artık 1000 TL iyi rakam, iyi bir rakam. Yani çok 1000 TL'lerin altında kalıcı olmaz, gelse bile ne olabilir ki 970, 980, 990 buralar çok artık hani kalıcı olmayacaktır diye de düşünüyorum. Bu benim tabii fikrim, yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Siz kendi aklınızla hareket edin arkadaşlar. Biliyorsunuz bu şey vardı. Dün de değindim. Roubini, kriz kahini. Daha önce bu 2008 krizini devirmişti Amerika'da. Şimdi kriz kahini Roubini hisse ve tahvillerle ilgili yeni tahminde bulundu. Dün de söylemiştim. Çok önemli arkadaşlar. Çünkü yeni yeni işte şu an küreselde de Amerika'da da gerek FED üyelerin, gerek yatırımcıların, gerek böyle işte büyük kahinlerin, öyle söyleyeyim, kafalar böyle herkes başka telden çalıyor. Ama bu açıklamalar çok önemli. Özellikle bu Roubini'nin söylediği işte resesyon yaşanması durumundaki yaşanma ihtimali çok yüksek görüyor kendisi. Hisse senetlerinde iyi bir satış dalgası veriyor. Yani Amerika'da borsalarda %30, 35 hatta %40'lara giden bir satış dalgası beklediğini söylüyor ve Amerika'nın kolay kolay işte bu resesyondan kaçamayacağını da vurguluyor arkadaşlar. Bu önemli. Bunu dün de bahsetmiştim. Bugün de üzerinden geçmiş olalım.
diye söyleyeyim. Tabii hani bu hep şöyle hani bu ne demek işte bu demek yani hani böyle bir durum olursa Roubini'nin dediği gibi hisse senedi piyasalarında satış dalgası, işte dolar endeksinin güçlenmesi, faizlerin yükselmesi ve piyasaların durgunlaşması, yani ekonominin durması, Amerika'da büyüme değil küçülmelerin ortaya çıkması diye net bir şekilde söylemek mümkün arkadaşlar. Genel anlamda beklentiler bu civarda. Şimdi gelelim bu şeye. Amerika Hazine Bakan Yardımcısı Türkiye'ye niye geliyor? Niye geliyor? Bence çok önemli arkadaşlar. Hatta Suudi Prens'ten çok daha önemli bulduğumu söylemek istiyorum. Program belli oldu. Yarın gelecek kendisi. Şimdi ne yapabilir ki? Yani sonuçta bir bakan yardımcısı diyeceksiniz. Hazine Bakan Yardımcısı. Şimdi Amerika ise eğer önemli, hani işte illaki oradan Powell'ın gelmesi, işte Yellen'ın, Biden'ın gelmesi değil. Yani buraya kendi yardımcılarını gönderiyor olması da gerçekten hani ikili görüşmelerde çok önemli görüşmelerin yapılacağı. Çünkü öncesinde mutlaka bir hani bir şeyler belirlenmiştir. Yani bir gündem maddesi vardır. Ondan sonra neler konuşulacağı bellidir. Karşılıklı tavizler verilebilir. Özellikle Amerika ile ilgili biliyorsunuz aslında isteseler ellerinde bizimle ilgili acayip şeyler var, olaylar var. Yani şu anda hani uzun zamandır konuşmuyoruz bunu ama hatırlayın işte bir Halkbank olayı var. Ondan sonra bir ne diyelim şu an ismini unuttum. Adamın adını unuttum resmen. Neyse yani Amerika aslında hani istese bizimle alakalı bir sürü elinde bizi sıkıştıracak köşeye, çıkaracağı kötü bir haberle ondan sonra bizim ekonomimizi etkileyecek. Yani sadece bir papaz krizinin bile 2018'de nelere mal olduğunu bize biliyorsunuz. Bu tarz hareketleri yapacak elinde bir sürü potansiyeli var. Ondan sonra şimdi dolayısıyla hani güçlü bir ülke ve Türkiye'ye bakan yardımcısını, Hazine Bakan Yardımcısını göndermesi, bizde yine kimle görüşecek bu? Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Yunus Elitaş ve Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ile görüşecek arkadaşlar yarın. Yani tamamen ekonomiyle alakalı, ekonomi tarafında yapılan bir görüşme bu. Ekonomik veriler üzerinden gidilecek. Belli ki hani konu ekonomi. Ama burada bizim işte Amerika ile dediğim gibi başka başka sorunlarımız, gerilimlerimiz var eskiden beri gelen. Bunlarla ilgili tavizler verilebilir. Biz bunlara karşı bir takım tavizler verebiliriz bulunduğumuz konumdan ötürü. <clears throat> Daha önce neler gündeme gelmişti? Her şey işte bir Rusya-Ukrayna var mesela hemen yanımızda. İşte aşağıda Suriye gündemi devam ediyor. Ondan sonra yani bu tarz bizim de jeopolitik anlamda bir sürü riskimiz var. Burada karşılıklı bir takım tavizler verilerek ekonomi tarafında ne diyelim hani bir Amerika ile swap anlaşması falan şey yapacak halimiz yok ama neticede güzel haberlerin çıkması, iyi haberlerin döşenmesi, bizim de karşılıklı vereceğimiz tavizlerle Ortaya çıkacak haberler piyasalarda olumlu anlamda şey yapılabilir, olumlu anlamda algılanır ve bu şekilde fiyatlanır bir dönem. Ama bunları net bir şekilde söyleyebilmek şu anda erken. Neden? Çünkü bu görüşmeler yapılacak, bitecek ve ortaya çıkacak. Ama neticede bu görüşme geliyorsa illaki bir basına bir bilgi verilecek. Yani görüşme sonrası ve önemli konuların konuşulacağı, önemli anlaşmaların yapılmak üzere olduğu bir şey bekliyorum. Yani bir görüşme olacağını düşünüyorum. Bizim de biliyorsunuz hani inanılmaz derecede böyle CDS'imiz dediğim gibi 830'lara çıkmış bir ülke olarak dışarıdan kaynak bulmakta zorlanan bir duruma gelmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla hani bizim için de çok çok önemli Amerika'yla yapacağımız anlaşmalar. Dediğim gibi bir olumlu haber bile bizim CDS'imize, ondan sonra borçlarımızı ne diyelim yani temerrüte düşmeden kapatabileceğimize, kısa vadeli borçlarımızın belli yolların açılabileceğini bize gösterir. Ancak bunların hepsi tabii ki emek ve uğraşı istiyor. Şu anda bir uğraşı var. Bu iki ziyaret de çok çok önemli. Ne kadar başarılı olacağız kısmı bunu göreceğiz, zamanla göreceğiz çıkan haberler gördükten sonra. Ama bazı gerçekler var ki arkadaşlar değişmiyor. O da şu, <clears throat> yani dolarda mesela dolar kurunda bu seviyelerin çok altı. Ben kendi adıma şu saatten sonra gerek ihracatçıyı düşünerek, gerek kur korumalı mevduat hesabını düşünerek, yani şu anda bizim yürüttüğümüz bu yeni politika, heterodoks politikalarla beraber kurda çok aşağıya acayip böyle hareketler olacağını ben düşünmüyorum. Hani olsa olsa 16'lar bilemediniz, hani 16'ların biraz altı hani çok zor ama diyelim ki oldu. Hani anlık ve çok kısa süreceğini düşünüyorum. Tamamen bir alım fırsatı olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bize çok bir faydası olmayacaktır ama bilmiyoruz arka taraftan neler oluyor, neler bitiyor. Dolayısıyla hani kurdaki hareketler bana göre olması gereken seviye, enflasyon da göz önünde bulundurduğumuz zaman neticede işte enflasyonda maşallah zirveleri yeni yeni zirveler görmeye devam ediyoruz. Buna da baktığımız zaman kurda çok böyle aşağı değil yukarı yönlü risklerin çok daha fazla olduğunu söylüyorum, düşünüyorum daha doğrusu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi petrolde şöyle bir şey oldu. Petrolde arkadaşlar 110 doların altına geldi. Yani %4,5, %5'lik bir kayıp var Brent tarafında. Neden, ne oldu diyeceksiniz. Resesyon arkadaşlar, hani dünya, hani Amerika işte bir resesyonu fiyatlıyor şu anda. Resesyon ne demek? Piyasaların, ekonomilerin durgunluğa girmesi anlamına geliyor. Böyle olursa çok da hani arz tarafında ne diyelim hani ihtiyaç olmayacağını, yani tamamen resesyon fiyatlaması şu an petrolde gördüğümüz. Ama yani jeopolitik riskler devam ettiği sürece ben bu düşüşlerin kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Yani yukarı yönlü olacaktır. Çok böyle 100 dolarların altını beklemiyorum Brent tarafında.
Rusya-Ukrayna, dediğim gibi Rusya-Ukrayna çok önemli. Orada da hala maalesef iyi gelişmeler yok. Yukarı yönlü ataklar, olumsuz ataklar ya da yeni ataklar bekliyoruz. Çünkü hala daha yaptırımlar, yeni yaptırımlar, ondan sonra yeni sınırlamalar, gerek Rusya da artık dünyaya meydan okuyor biliyorsunuz. Amerika, Avrupa onlara meydan okuyor. Avrupa pek okuyamıyor aslında, çok geriden geliyor. Yazık, onların eli bayağı eli kolu bağlı. Ama yani Amerika'nın yaptığı ataklar, İngiltere'nin yeni atakları Rusya'ya karşı Avrupa'yı da aslında zor durumda bırakıyor arkadaşlar. Şimdi buna ilave edeceğim şu anda bir şey yok. Yarın sabah tekrardan yeniden değerlendiriyor olacağız. Gözümüz dolarda olacak, dolar kurunda olacak. Çünkü bu iki tane önemli görüşme ve Merkez Bankası toplantısının yarın vereceği karar tabii ki dolar kuru üzerinde çok önemli etkileri sahip olacak. Hani bir bugün yarın bekleyip bir görmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çok işlem yapmak için elverişli zamanlar olmadığını düşünüyorum. Ondan sonra ama almak, satmak, illaki ben işlem yapmak zorundayım, ihtiyacım var diyenler için hani bugün biraz, yarın biraz kademeli bir şekilde alım veya satım yapılıp ortalamada bir ortalama maliyet tutturulabilir diye de unutmadan altını çizerek söyleyelim arkadaşlar. Yarın öğlen saat 12'de Merkez Bankası toplantısı açıklanacak biliyorsunuz, faiz kararı. Şimdiden söyleyeyim. Canlı yayın yapacağım o saatlerde. Bekliyorum hepinizi. Bu nedenle abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar ki canlı yayını hadi bakalım beraber girelim, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Yani içeriği yarın tamamen içeride olacağız. İçeriği görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.